Ben Piper yapacağım. Piper'ı herkes avlayacağız. İşte bu. Bakış açısı. Çifti seçtim. Benim bazı görevlerim var dinlenme alanında. 10K kazan. Neyse. Evet, başlıyoruz. Başladık. Evet. Piper'la acaba kaç kişi kesebileceğiz? Söylemiyorum. Evet. Mortis geldi yanımıza. Dynamike avcısı. Birisi bizi izliyor. Neyse, biz ama uzaktan vurmaya çalışacağız. Oo, işte şaplak attık bir tane Tara'ya. Bir de Nita'ya atalım. Şaplı. Bibik var. Bip bip. Ben buradan kaçarım. <laughs> Tamam. Ultim doldu, kaçacağım. Kaçamadım. <laughs> Bay bay. Kaçsana Mortis. Kaç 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 İbrahim. Şu an kesin bu Mortis'e dalıyordur Bibi. Tahmin ettiğim gibi. Hadi alırsın. Oh, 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 oh. Dikkat et. Sen kimsin? Vaa, dalı. <laughs> Fena daldık. Ben alıyorum İbrahim. Boink. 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 Bom. Efsane vuruyorum. Oo, birinciliği kaptık biz bence. Bir tane şaplakı yapıştırırsam buna ben. Selamun aleyküm Boko. Poko, çoko, loko. Şaplak. Jesse, aleyküm selam abi. Aa, Boko öldür de beni göreyim. Öldürüyor vallahi. Ay. Vaa, kaçıcı gücü. Bom. <laughs> Havada bitti maç. Ya işte bu. Piper'ı 20 rütbe yapmaya çalışacağım. Evet. Dükkanda stres çarkı var. İbrahim'le tekrar oynayalım. Beni beğendi. Ben de onu beğendim çünkü çok güzel oynuyor. Evet.
Piper avcı. Hoca. Belki Mr. P'yi, Brock'u falan da seçebileyim ama. Ay. Ya benim Piper 4 seviye olduğu için çok az vuruyor. Piper'ın aksesuarı çok güzel değiştirildi. Tik. Bayılırım. <laughs> Öldürdüm la dibden. Bam. Oo Jackie. Hadi la Mortis, yaparsın sen. <laughs> Öldü ama İbrahim. Ha sen kimin takım arkadaşına dalıyorsun? Sen kimin? Oo, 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 oo. Takım arkadaşı işte bu da. Senin kafana. Of. Senin kafana hadi be. Ay. Aa, vuramıyor Sprout. Ay vurma. Ay vurdu. <laughs> Mortis kurtardı ama beni. Selam Sprout. Broşu. Oy bir geldi. Bir tane bile düzgün vuramaz ya. Bom. Bom. Oh hadi be, gal kurtardı. Oo, hadi bay bay. Öldüm ya. 3 saniye kalmıştı ama neyse, güzel oynadık gene. Piper avına devam ediyoruz. Yani Piper'la adam avlamaya. Videonun başlığına acaba ne koysam? Neyse. Şu an konumuz bu değil. Belirleriz onda bir şey. Bank. Evet işte bu. Bo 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 bo. Başka başka günler şu boyla av yapabiliriz. Kartal avı. Kuyruk çıkarsa kuyruk avı da yapabiliriz. Canım çok az. Bambicik, çongidik ve şongidik. Şunu da ye bakayım hadi ya. İyi adı. Yukarıda da Piper var. Kaç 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 kaç. Bak yanlış yere gidiyorsun. Yanlış yere gidiyorsun. Kaç. İşte bu. Ama nasıl? Ya bu ne ya? Nasıl olmadık biz? Yani ben. Yok artık. Nasıl olmadım ya? Neyse birisini davet etsin. İsterse gelir. Bakalım şuradan. Hala menüde. Yok gelmiyor ya. O zaman biz oyunumuza devam edelim. Ya Mortis sağa doğru kaçsaydı orada kurtulurdu. Hah bu yok geldi.
Evet, bu yokla bence hallederiz. Dipten evet. Bayağı vuruyormuş. Videoyu birkaç saniyede duyuyorum arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Küçük bir işim vardı. Hızlıca hallettim onu. Burada bir tane Tara var, onu avlayacağım. Loco Loco var. Herkese bay bay. Bom. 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 Bıngıdı bom bom bom. Denk geldi mi? Of, efsane kaçtı adam ama öldü. Altta enerji içeceği var. Acaba bizimki ben alana kadar bitirir mi? Bitiremedi. Ama ben bitireceğim. Wow. What? Şurada Bibi var. Ama vuramıyorum. Ah. Bizim Bibi isimli Brock geldi. Adamların içinden geçti. Yeah, birincilik işte bu. Acaba arkadaş yanımızda gene olacak mı? Allah. Yanlışlıkla evet dedim. Bu pasyonundaki küçük kutuyu açacağım. Belki karakter ya da aksesuar çıkar. Benim tek istediğim şey Sprout. Sprout çok güzel. En güzel karakter. Yanımdaki Çinli mi, Japonlu mu? Yıldız gücü var ama. Ya keşke diğer olsaydı. Kartal gözü. Ben bunu sevmiyorum, kartal gözünü. Allah. <laughs> Enerji içecekli adamı öldürdüm. Frank geliyor. Bu bana yapıştırır bir tane. Yapıştırabilirse tabii ki. Ben alacağım. <laughs> Ben aldım. Bam. <laughs> Of, içinde. <laughs> Adam var mı bir tane daha? Yokmuş. Var mı adam? Aa, Frank. Frank öldürdük. Vaa, şeyin dibine giyiyor. <laughs> Hadi bay bay. Ölüyorum. Mr. P. Penguen değil bu. <laughs> Nasproyer. Takım olacağım. Şu Mr. P'yi alalım. Bam bam. <laughs> Ne oldu? Takımız.
<laughs> Ay, boşu boşuna atladık. Şimdi bu opasyondaki şeyi alalım. Ödülümüzü. Saç kutusu. İçinden hiçbir şey çıkmadı. Püh. Menüde bu var. Bu var. Evet. Adamlar gelmiyor ya. Evet. Piper'ına devam ediyoruz. En sonunda değişik bir karakterle oynuyorum ve videoyu kapatırım. Ya da Piper'la oynayayım, öyle kapatayım. Şurada adam var. Yokmuş. Bokko lokko var. Bokko cokko, şokko bokko. Kar geliyor, kar geliyor. Enerji içecekleri sinirlenmiş. Sinirlenmiş bu kar. Çevrim dışı oldu. Of, efsane. Ay. Kaç, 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 kaç. Ya, ya, ya. Ya. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Videonun sonuna kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.